Yeniden merhaba arkadaşlar. Sagalassos'a geldik. Sagalassos'ta görülmesi gereken en önemli yer. Burada akan bir çeşme var. Şöyle göstereyim ben size. Şöyle. Biz burada turist rehberinden ve buradaki bilgilendirme yazılarından okuduğumuz kadarıyla Roma dönemi milattan önce 27. yüzyıldan beri burada şehir hayatı var. Yani kısacası 5000 yıllık bir mekan burası. Günümüze kadar gelen tarihi de hesaplayacak olursak. Ve buranın ismi de Antoninler Anıt Çeşmesi şeklinde. Ve milattan sonra 1. yüzyılın başlarında yapılmış. Yapılmaya başlanmış belki. Bir depremden dolayı yıkılmış. Sonra yeniden yapılmış. Çok güzel. Devasa bir çeşme. Aynı zamanda da bir meydan var burada. Şöyle göstereyim. Tabii o eski insanlar burada ne yapıyorlardı? Dinleniyorlardı, geziyorlardı belki. Suyun kenarında serinliyorlardı. Evet, tabii ki geçmiş olmuş. Artık başka bir medeniyet yaşanıyor. Peki. Buradan sonra Milyos'a gideceğiz. Orada görüşmek üzere.